Herkese merhabalar, ben Burak Şolt ve yeni bir inceleme videosuyla daha karşınızdayım. Bu videoda sizlerle beraber imilab V bir toz istasyonu arkadaşlar akıllı robot süpürgeyi inceleyeceğiz. Açıkçası ben kendisini iki üç aydır kullanıyorum. Kendi robot süpürgemi çıkardım, attım bir kenara ve bununla beraber arkadaşlar yaklaşık bin dakika ve bin metrekare deneyim elde ettim. E, dolayısıyla artık anlatabileceğim gayet güzel şeyler var. Şimdi incelemeye geçelim. Imilab iki bin on dört yılında kurulan, Xiaomi için özellikle çeşitli güvenlik kameraları üretmiş bir üretici. Sadece bir marka değil, Samsung'a dahi ürün tedariği yapıyor. Kurucu üyeleri de yine Microsoft, Samsung, I B M gibi büyük isimlerin eski çalışanlarından. Imilab V bir ise resmi sitelerinden gördüğüm kadarıyla kendi markaları altındaki ilk akıllı robot süpürgeleri. Ülkemizdeki satış kanallarını ve servis hizmetlerini de videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan erişebilirsiniz. Kutusunda Mijia yazısı dikkatinizi çekmiştir. Kendisi Xiaomi ekosisteminin bir ürünü. Bu hayli önemli bir detay zaten. Siyah kutunun hemen yanında temel özelliklerinden de bahsetmişler. İçinden sırasıyla dokümanlar, paspas aparatı, toz toplama istasyonuyla robotun kendisi, haznede kullanılacak toz torbaları ki kutudan dört tane çıktı, on tane de tek kullanımlık paspaslardan çıktı ve son olarak fırçasını görüyoruz. Ürün Gempa garantili, bilginiz olsun. Boyutlar ve tasarım. Şu anda tam ölçülerini görüyorsunuz. Bir diğer robot süpürgeden genel olarak ne daha büyük ne de daha küçük. Genelde yükseklikleri fark ediyor zaten. Slim olarak geçen makineler de var piyasada. Bu yine yüksek ayaklı koltukların, yatakların, dolapların altına girebilecek boyda. Önünde yumuşak bir tampon var diyelim. Sadece ilk haritalamada bir yerlere değdiğini göreceksiniz. Sonrasında etrafta bir değişiklik yoksa bir yerlere durup dururken kafa atmayacaktır. Siz önüne geçseniz dahi sizi sollayıp yoluna devam ediyor. Yeni mobilya mı eklendi? Onu da haritaya ekliyor. Tekrar haritalamaya gerek yok. Üstünde tam ortasında L D S veyahut LiDAR olarak duymuş olabileceğiniz lazer belirleme sistemi var. Haritalama yapabiliyor. Farklı katlar için farklı haritalar da çıkarabiliyor. Düşme önleyici sistem sayesinde de merdivenlerden aşağı yuvarlanmıyor. İstasyona geldiğimizde kendisi bir toz istasyonudur arkadaşlar. Benim kendi akıllı robot süpürgem mesela şarj istasyonu var sadece. Çok daha uygun fiyatlı bir ürün. Ona geliyor ve içerisindeki hazneden ben tozunu, kirini vesairesini çöp kutusuna boşaltıyorum bazen. Bazen işte çöp poşetine atıyorum veyahut e, kablolu bir süpürgem var mesela, onunla çektiriyorum filtresini, haznesini. Şimdi bu ufak da olsa bir zahmet. Bu toz istasyonu bu zahmetten sizi kurtarıyor. Kendi içerisinde dokuz yüz elli wattlık bir motoru var arkadaşlar. Ve robot süpürge işini bitirdikten sonra, şarj almaya geldikten sonra mesela buradaki ağız vesilesiyle kendi içerisindeki torbaya o çeri çöpü çekiyor. Ve markanın söylediğine göre bir ayda bir içerisindeki torbayı değiştiriyorsunuz. Hatta torbayı da sizlere göstereyim arkadaşlar.
Şimdi bir ayda bir meselesi de kullanım alışkanlıklarına göre değişir, evin kirine göre değişir. Şu görmüş olduğunuz torbadır. Hatta şuradan içerisindeki kiri de görebilirsiniz. Siz artık her defasında robot süpürge ile ilgilenmek zorunda değilsiniz. İki ayda bir ilgilenseniz aslında, e, bu istasyonla beraber kafi oluyor ki hani ben işin birazcık daha kolayına kaçmak istediğim için istasyon benim gerçekten çok kolayıma, e, gitti. Lüks bir şey yani robot süpürgeler arasında arkadaşlar. Ama faydalı mı faydalı. Ben faydalı buluyorum. Ve içerisindeki toz torbasını illa Imilab'den satın almak zorunda değilsiniz. O toz torbası e, genel standarda uyum göstermiş bir, e, arkadaşlar toz torbasıdır. Bazı markalarda olmuyor da. E, bir diğer markadan da satın alabiliyorsunuz, yenileyebiliyorsunuz. Bilginiz olsun, illa markaya bağlı kalmak zorunda değilsiniz sarf malzemeleri anlamında. Üzerinde bir ekran var. Daha doğrusu aydınlatmalı logolar diyelim biz ona. Buradan doluluğunu takip ediyorsunuz. Temizleme sürecini görebilirsiniz. Ki sesinden zaten biliyorsunuz ama böyle bir bildirim var ve batarya durumu da görülebiliyor. Toz toplama istasyonu fişe bağlı. Robot buradan yola çıkıyor. Burada deposunu boşaltıyor. Burada şarj oluyor.
Starting to collect dust. Dust collection has been completed.
Önünde tek bir fırça görüyorsunuz. Çift fırçalı rakipleri de var ama temizliği toptan değiştiren bir mesele değil. Zira gidiş geliş yönünü şöyle bir düşünün. Aynı çizgi üzerinde fırça mutlaka iki yanı da tarıyor. Görevi özellikle köşelerdeki saçı, kılı, tüyü alttaki fırçalı silindire yollamak. Fırçada misal veriyorum, kablo takılırsa tersi yönüne dönüp takılan şeyi atma gibi bir özellik yok. Her robotta görebildiğimiz bir özellik değil zaten ama bunu da temizlik fırçasıyla arada bir temizlemek lazım. Temizlik performansını her robotta çok ciddi fark ettiriyor. Teknik özelliklere geldiğimizde ise öncelikle iki bin yedi yüz Pascal çekiş gücüne sahip. Bu robot süpürgelerde benim ilk karşılaştırma argümanımdır. Kendi makinem iki bin iki yüz Pascal. Kendi makineme göre halı ve daha alçakta kalan yüzey arasındaki boşluğu biraz daha iyi çektiğini düşünüyorum ama devasa bir fark değil. Temizleme alanı değil, çalışma süresi için veri sunmuşlar. Imilab beş bin iki yüz miliamper batarya ile dört saatin üzerinde demiş. Ben yetmiş üç metrekarelik evimde yaptığım testlerde maksimum çekiş modunda ki sessiz, standart, orta ve güçlü şeklinde dört mod var. otuz üç metrekareyi otuz altı dakikada yüzde yirmi yedi yüzde otuz şarjla temizlediğini teyit ettim.
otuz üç metrekare temizlemiş yazıyor. Zira mobilyalardan geriye kalan yüzey alanı o kadar. Genellikle orta modu tercih ettim ben. Hem çıkardığı gürültü hem de temizlik açısından en mantıklı mod orta mod bence. Gürültü demişken toz toplama istasyonu da her temizlikte çalışmak zorunda değil. Birkaç temizlikte bir çektirebilirsiniz. Bunun ayarı uygulamasında var. Genel deneyimime gelecek olursak haritalamayı birkaç kattan oluşan veyahut büyük evler için sessiz modda, yani en düşük enerji tüketimiyle yaptırın. Bu her robot süpürge için geçerli. Haritalama yarım kalmamalı arkadaşlar. Bu şekilde kurulum sorunsuz halledilir. Mi Home uygulamasından eşleştirme yapmak hayli kolay. Üzerindeki tuşlara basılı tutup eşleştirme modu açılıyor zaten. Listeden marka model seçmenize gerek yok. Uygulama Türkçe ama iPhone on üç Pro Max'te kullanıyorum mesela. Ölçeklemesi düzgün değil. Bazı yazılar kenarlarda kaybolabiliyor ve genel deneyimi etkilemese de birkaç çeviri sorunu var. Uygulamadan bölge, bölüm ve nokta temizleme yaptırabiliyorsunuz. Mesela ben bazen sadece stüdyomu temizletiyorum veyahut mutfakta yere bir şey döküldüyse nokta temizleme yaptırabiliyorum. Girmemesi gereken yerleri kısıtlı bölgeler ve sanal duvarlarla kırmızı kutular içerisine alabiliyorsunuz. Ben kabloları karıştırmasın diye yasaklı bölgeleri bu şekilde belirledim. Ayarlarda halıları tespit ettiğinde çekiş gücünün arttırılması, parkede fayansta düşük devirle çalışması için seçeneği de var. Çoğu zaman düzgün bir şekilde çalışıyor. Halıya göre değişir tabii. Programlamak var. Başlama ve bitiş saatlerini ayarlayabiliyorsunuz. Düzenli temizlik yaptırabiliyorsunuz. Temizlik kaydı var. Burada ne kadar temizlik yapmış, kaç saat çalışmış, bunun gibi verileri takip edebilirsiniz. Ben bin metrekareye yaklaşmışım. Robotun üzerindeki HEPA filtresi, köşe ve orta fırçası için ömür takibi yapabilirsiniz. Bunlar yine aynı marka veyahut farklı markalardan temin edebileceğiniz sarf malzemeleridir. Tek bir yere bağlı değilsiniz. Oyuncak araba gibi uzaktan kontrol var. Ben açıkçası pek kullanmadım. Misal veriyorum, küçük bir yere bir şey döküldü, kırıntılar var. Nokta temizleme ile temizlettirdim. Benim bu makinede müteessir olduğum tek bir şey var. Bir ayarı bulamıyorum arkadaşlar. Sırayla temizlik. Nedir? Bu odanın ismi stüdyo olarak geçiyor uygulamada, haritada. İstasyonu da bu odada. Ve istiyorum ki önce bu odayı temizlesin, çıksın, sonra diğer odaları temizlesin. Çünkü buradaki işi bitecek ki ben işte stüdyo ortamımı kuracaksam kuracağım. İşte başka bir şey yapacaksam başka bir şey yapacağım, kayıt alacağım, detay çekim yapacağım belki. Bu odayla işi bitsin istiyorum öncelikle. Sonradan en fazla kapıdan geçsin, istasyonuna gelsin. Bu özelliği bulamıyorum. Ne yapıyor mesela? Önce buradan kalkıyor, bu odadan kalkıyor, gidiyor ta yatak odasına, yatak odasından temizlemeye başlıyor. Sonra diğer odaları geziyor. En son benim odama, yani çıkış yaptığı odaya gelip burayı da temizleyip işini bitiriyor. Böyle olmamalı. E, sırayı ben belirleyebiliyor olmam lazım. E, bir diğer akıllı robot süpürgede böyle bir özellik var mı yok mu sorusuna gelirsek var. Yani bu sıralamayı yapabiliyorsunuz. Varsayılan olarak var veyahut bir takım e, ayarları değiştirerek bir şekilde o sıralamayı yaptırabiliyorsunuz.
Bir güncelleme ile beraber gelebilir. Imilab V birin bu özelliği bence kazanması gerek. Peki ya temizlik süreci? Halılara çıkmayla alakalı rakiplerinde de olduğu gibi bir sorun yok. iki santime kadar tırmanabiliyor. Paspas modu iki yüz elli mililitrelik tankını muslukla dolduruyorsunuz. Ekstra temizleyici sıvı veyahut güzel koku veren bir şey sakın eklemeyin. Böyle şeyler robot süpürgelerin kanallarını tıkıyor. Benim bazı odalarda halı yok. Paspas atmasını istiyorum. Onun da seviyeleri var. Ben en ıslak modu seçiyorum ki yine öyle tabiri caizse şaldır şuldur fazlaca suyla temizlik değil sonuçta. Tek kullanımlık paspasa bir bakın isterseniz. Elle yapılan paspas kadar olmasa da temizliğimi yaptı. Ben paspas yaptıracağım zaman evdeki tüm halıları kaldırıyorum. İki defa tekrarlattırıyorum. Kendi makinemde de öyle, aynı anda hem süpürüyor hem de paspas atabiliyor. Yerde gördüğüm saçı, kılı, tüyü mutlaka alıyor. Ya geçerken şunu da çekse keşke dediğim şeyleri hep çekti. Büyük parçacıkları da yakalıyor, alıyor. Ama bazen koltuğum biraz yüksektir arkadaşlar. Hani robotun altına girebileceği kadar değil ama biraz yüksek. Biraz daha yakından girip fırçayı altına doğru soksa, oradan toplasa dediğim zamanlarda olmadı değil. Laminant yüzeyli stüdyomu her daim temiz tutmaya çalışıyorum ve halısız mekanda temizliği gayet iyi. Dediğim gibi maksimum devire gerek yok. Ama burası Türkiye, biz halı severiz. Peki halı ve fayans üzerinde nasıl? Burada nasıl bir halı kullandığınız meselesi aslında devreye giriyor. Benim halılarım, kilimlerim sıfır nokta beş sıfır nokta yedi santim kalınlığındalar ve çok sık dokumalı değiller açıkçası. Üzerinde çorabınızın tüyü kalıyor mesela, saç sarılıyor, evime sürekli kargo geliyor, paketlerin tozları, döküntüleri derken bunları toplaması benim için çok önemli. Topluyor da, es geçmiyor. Fayanslar da beyaz fayanslar, uzun saç düştüğü vakit gerçekten kötü gözüküyor. En azından beni rahatsız ediyor. Fırça burada kurtarıcı oluyor aslında. Saçları tutup alıyor, tertemiz yapıyor. Kilimler altlarında tutucuları yoksa robot süpürgeyle biraz boğuşuyorlar. Ama bu her robot süpürgede olabilen bir şey zaten. Çalışmasına engel değil. Robotun çalışmasına engel olacak bir şey olursa, mesela çorabınız fırçasına sıkışırsa uygulama size haber veriyor. Çıkartıp üzerindeki tuşa basarsanız kaldığı yerden sorunsuz devam ediyor. Imilab V bir. Ben birkaç aydır kullanıyorum ve dediğim gibi yeni tanıştığım bir marka olduğu için sizlere anlatmadan önce uzun süre kullanmak istedim. bin metrekare ve bin dakika civarı deneyim neticesinde makine hakkındaki genel görüşüm olumlu. Kullanmak isteyebileceğim bir makine. Çekiş gücü iyi, temizliği sorunsuz, haritalama sorunsuz, durup dururken aklını kaybedip yeniden harita çıkarmaya çalışmıyor. Bataryası benim ev için çok fazla aslında. Benim daire yetmiş üç metrekare net ama sizde diyelim yüz elli metrekare net bir daire var. Yüzey alanı oranı da benimkine benzer diyelim.
Rahat rahat yetecektir. Temizlik sırasını ayarlayabilme seçeneği gelmesi gerek kesinlikle. Arayüzdeki ölçekleme sorun değil ama düzeltilmesi gerek. Bu konular tekrarlıyorum kritik şeyler değil ama fiyat ölçüsünde düzeltilmesini beklediğim şeyler. Imilab V bir kullanıcısını üzmeyen bir makine, tercihleriniz arasında rahatlıkla bulunabilir. Evet, böylelikle sizlerle beraber imilab V bir toz istasyonlu akıllı robot süpürgeyi incelemiş olduk arkadaşlar. Dediğim gibi açıklama kısmında bir tane link olacak. Nereden satın alabilirsiniz, nereden hizmet alabilirsiniz, oradan öğrenmiş olacaksınız. Bu ürün ve video hakkında neler düşünüyorsunuz lütfen yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. Benim değinmediğim lakin sizin merak ettiğiniz bir şey olursa bana Instagram hesabım üzerinden erişin, istediğiniz soruyu sorun. Ben vaktim olduğunca bütün sorularınıza cevap vermeye çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.